Sisterim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş
Murat'cığım.
Madırım.
geldiniz. Kardeşlerim dizi setinden yepyeni kareleri sizler için hazırladık.
Bu akşam yayın var. Neler söylemek istiyorsunuz?
Bu akşam Türlü türlü entrikalarla saat sekizde.
Kardeşlerim dizi setinde set gezmesi var. Biz de sizler için yepyeni videonu hazırladık ve sizlere sunuyoruz.
A T V'de.
Bizi takipte kalın, bize destek olmayı unutmayın.
Bakalım karavanda kimler var?
Bakalım kimler var. <laughs> Bak bakalım kimler var.
Evet, Onur Seyit Yaran.
Ve Su Burcu Yazgı Coşkun.
Evet, eğer bizim aşk hikayemize dahil olmak istiyorsanız.
Bu akşam saat sekizde A T V'de buluşalım.
Halit.
Ee, herkese merhaba. Bugün akşam saat sekizde yayınımız var. A T V'deyiz. Bekleriz.
Nurgül yine pozlar peşinde. Makyaj mı yapıyor, poz mu veriyor belli değil.
Ay evet, bu güzel oldu.
Evet, Lizge Cömert.
Ama sen nasıl?
Kahretsin ben. Ya ben her şeyi atarım, hiç benim öyle şeyim yok.
Lizge Cömert nasıl olursa olsun güzelim diyor.
Ee, gördün mü yanlış?
Her şekilde güzelim dedi.
<laughs> Ya öyle bir şey demiyorum, ne kadar ayıp ya.
Her şekilde güzelim, sen kendine bak dedi.
Of, of ya.
Hadi bakayım. Evet, bakıyoruz çektikleri fotoğraf. Evet, gördünüz. <laughs> Gördünüz. Evet, sinirli bak, Lizge Cömert sinirliyken.
Ben
<laughs>